Herkese selamlar. Trendyol internet sitesi ve cep telefonu uygulamasında Ekim 2022 dönemine ait mobilya ve ev gereçlerin rengarenk, cıvıl cıvıl küsuratları yuvarlayıp hızlıca bir göz atalım. 5 katlı plastik büyük ayakkabılık 83 lira. Cimri kese geniş hacimli çift askılı bez dolap 306 TL. Depo Life yemek servis sehpası katlanır ayaklı 149 lira. Weblonya sandıklı puf bank görüntüsü çok hoş 320 lira. Yoko Home kupa ve 8 gözlü bardak rafı 129 TL. Ken's Life kafes tel sandalye 260 lira. Big Woodworkers dekoratif ahşap baharatlık 159 lira. Bu da çok güzel şık ürünler arasında. Çeşitleri, fiyatları, ürün seçimimi nasıl buldunuz? İyi mi arkadaşlar? Bütün bu ürünler ve daha fazlasını Trendyol internet sitesiyle cep telefonu uygulamasında bulabilirsiniz. Çok fazla sayıda ürün var. Moniwood sandalye minderi 131 lira. Miem tasarımdan duvar rafı, tekerlek araba rafı 230 TL. Çok katmanlı ayakkabı rafı, bu da yine şirin küçük bir ürün 139 lira. Art ahşaptan tekerlekli damacana tüp ya da çiçeklik altlığı tekerlekli seyyar bir şekilde 130 lira. Primera ahşap İtalyan tasarımlı küçük sunumluk 45 TL. Okyanus Home askılı dolap içi ikili organizer 70 TL. Tabi teldir. Plastik olanlar da var. Bu tel olanı. Arrigo sehpa geniş çantalı kitaplık çiçeklik metal. Bu da 249 lira. Alt tarafında bir hazne daha var. Pratiko tezgah üstü mutfak rafı 145 lira. Bino büyük boy prizma masif duvar rafı 210 TL. Aldın aldın zigon sehpa üçlü siyah 200 TL. Bino duvar rafı 110 TL. The Best Shopping konfeksiyon elbise askılık 2 raflı 176 lira. Ahşap evim kahverengi çiçeklik 120 TL. Hürrem koyu kahve rengi koltuk tepsisi yan sehpa gibi işte böyle bir şeyler içmek için 20 lira. Mor Panda metal ayaklı askılık 105 TL. Karaköse ahşap Montessori kitaplık 240 lira. Yelken Coşar Grup çamaşır düzenleyici üstü düzenleyici. Bu da 267 TL. Çamaşır makinesi üzerine böyle koyabiliyorsunuz. Farklı bir ürün. Yine değişik ürünlerden. Trendyol'da gerçekten ürün çeşitliliği çok fazla. Dikkatimi çeken ürünleri böyle paylaşmaya gayret ediyorum. Webrayon çalışma masası 259 lira.
Tezko Tekstil'den sarı ve bej dörtlü kombin sandalye minderi 118 TL. Gerçekten şu iki renk uyumu benim hoşuma gidiyor. Hanımefendilere soralım, siz sever misiniz böyle sarı ve gri ya da füme bej uyumunu? Ak ahşap dekoratif anahtarlık 80 TL. Albatros Collection Gürgen Retro ahşap ayaklı silindir puf 195 lira. Bunun da gerçekten duruşu rengarenk, hoş, odaya renk katar. Grootland çam rengi ahşap çok amaçlı raf 250 lira. Weblonya bar sandalyesi 250 TL. Euromis ayakkabı, bu da kapı arkası askılık 12 kancalı 27 lira. Pufumo gri aktif armut koltuk 300 TL. Grotland ahşap üçlü altıgen duvar rafı 109 lira. Webs Food masif ahşap saksı 47,75. YLC Home siyah retro sepet ve askılık set halinde 105 lira. Duru çeyiz sandıkları damat sandığı 125 lira. Bettex'ten bebek oyun park yatağı 169 lira. Ekim 2022, yani bu ürünler şu an internet sitesinde bu fiyatlarla Trendyol'un cep telefonu uygulamasında da var. Ama stoklarla sınırlı, fiyatlar değişebilir. Videoyu izlediğiniz 12 Ekim tarihinden itibaren bunlar var. Ama her an bitebilir, fiyatlar artabilir, indirime de girebilir, bilemiyorum. Svava siyah ahşap bebek bahçe salıncağı 189 lira. Madame Coco tabure 165 lira. Weblonya bank ahşap bench, bu da 300 TL. Svava Eko bebek hamak beşik 299 lira. Boss Group sehpa 3 katlı şekilde 279 lira. Weblonya ahşap balkon masası katlanır şekilde 150 TL. Bazen balkonlar böyle küçük oluyor ya, onlara birebir. Hediye paketim sırt minderi bel yastığı 75 lira. Vipgross basamaklı tabure 139 lira. Shark doğal 2 katlı dresuar masa 200 TL. Fatoş Home dolap içi fincan askısı 50 TL. Anda Home dekoratif doğal ahşap kanca 108 lira. Makromedya makrome ip askı üçlü çiçeklik 92 TL. Videoyu beğen butonuna bastınız mı? Basarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Sadece böyle A101, BİM, Şok marketler değil, Trendyol gibi, Migros gibi farklı mağazaları da sizlerle buluşturuyoruz. Hem ürün kıyaslaması, fiyatlar, zevkler değişebiliyor. Cover Plus bahçe sandalyesi koruma örtüsü 119 lira. Burak çelik borulu gri yorgan hurcu bez dolap 225 TL. Metaltex 4 katlı metal raf 170 lira. Leon Sas dolap içi elbise düzenleyici o ahşap askılıklar 93 lira. Dörtlü plastik çekmeceli ahşap raf 305 TL. Weblonya bahçe masası, bu da yine katlanabiliyor, 250 lira.
Akın lüks üçlü peçete folyoluk streç seti 229 lira. Metaltex raf altı sepeti 70 TL. Weblonya siyah banyo rafı havluluk 130 lira. Ifo Design ikili mat siyah beyaz saksı 50 TL. Lavinia puf petek önü palet yer minderi ikili takım 250 lira. Decobella klozet taburesi 120 TL. Gaga Mobilya'dan ayakkabılık 319 lira. T-Wood Çap iki katlı masif ahşap orta sehpa 279 lira. Moje çok amaçlı reflü yastığı 200 lira. Matchbank 360 derece dönen mutfak banyo raf köşe rafı 169 lira. Trend Kitchen ahşap yazı tahtalı anahtarlık 100 TL. Ve Mavi Enerji ahşap sallanır çocuk sandalyesi son ürün. Bu da çok şirin, hoş bir ürün, 250 lira. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.